Merhaba arkadaşlar. Gölcük'teki taşev projesi bazı sebeplerden dolayı biraz yavaşladı. Yani benim planıma göre bu sene 2023'te taş duvarlarını falan bitirmeyi düşünüyordum. 2024'te de kapısını falan penceresini yapıp 2024'ün sonuna doğru artık yani kapalı içine girilebilir bir hale getirmeyi düşünüyordum. Yalnız bir takım gelişmeler oldu. Kayseri'den şu anda o çalıştığım yerden bir harabe <laughs> sayılabilecek bir müstakil ev satın aldım. Bakın burası, şurası bahçesi. Ev 40 metrekare. Bir 40-50 metrekare kadar da bir bahçesi var. Bugün satın aldım. Geldim, direkt <laughs> işe koyuldum. Evin çatısı göçmüş tamamen. Duvarları falan ayakta ama gördüğünüz gibi duvarları da bayağı bir ciddi hasar almış. Evin içini şöyle göstereyim. Evin içinde çatı, toprak çatı. Tahtaların üstüne toprak doldurmuşlar. Çatıda göçünce bu şekilde zemin toprak altında kalmış. Çatı gördüğünüz gibi sadece şurası kalmış. 2000'li yıllarda bu ev çok eski. 1900'lü yılların başında yapılmış benim duyduğuma göre komşulardan. 2000'li yıllarda da ahıra çevirmişler. Gördüğünüz gibi hayvanların saman yemesi için oluk mu deniyor artık buna, ne deniyor? Biz ahur deriz ona. Bizim o taraflarda. Biraz önce geldim. Burayı biraz kazdım. Şuraya bir rampa yaptım. Burası direkt şeydi. Şurada bir tane taş vardı. Kapı eşiği taşı. O taşı aldım oradan çünkü direkt hızlı bir düşüş vardı. O taşı başka bir şey için kullanmak için de aynı zamanda aldım buradan. Buradan çıkan toprağı buraya koydum. Rampa yaptım. El arabası aldım bu arada. Bugün arsayı aldıktan bir saat sonra gittim, el arabasını da aldım. Yani evi aldıktan. Daha sonra kürek aldım. Kazma aldım bir tane. Keser zaten daha önceden vardı. İşte biraz hızlı başladım. Şurası şuraya kadar duvardı. Şuraya kadar. Gördüğünüz gibi orayı çıktım, yıktım çünkü yıkılması gerekiyor üst tarafın. Duvar çok sağlam değil. Ben bu evi bir taş duvar ustasına gösterip tadilat olur mu yoksa bu ön duvarı komple yıkılıp yerine yeniden sıfır duvar mı yapılması gerekiyor? Onu soracağım. Gördüğünüz gibi buranın da bu tarafı göçmüştü. Şu yukarılar göçmemişti. Oraları ben göçürdüm ama şu alt kısım bayağı göçmüş vaziyette. Şurada da eskiden kapalı bir ocak varmış.
Tabiri caizse şömine. Yani açık bir ocak. Bakın bacası da burada. Buradan devam da ediyor bacası yukarıya doğru. Buradan aynı zamanda herhalde soba girişi, soba boru girişi yapmışlar. Burası da bu bahçe kısmında zamanında evin odalarıymış. Göçmüş tabii. Yani 2000'lerden önce göçmüş. Sonra buraya ahıra çevirmişler. Bakımsızlıktan da yıkılmış. Öyle bugün burayı satın aldım. Yani biraz bir acele bir karar oldu. Çok beğendim burayı. Yani biliyorsunuz taş yontuyorum boş zamanlarımda. Yani kendimi geliştirme peşindeyim. Asıl hedefim Gölcük'teki evi yapmak. Ama burada da bu kadar boş vaktim varken dedim tadilat edebileceğim bir böyle bir köy evi bulabilirsem dedim ve çok güzel denk geldi. Yani karar verdim almaya. Gününde baktım. Geldim buraya. Sabah direkt ben dedim ki tamam ben burayı alıyorum ve bugün pazartesi 29 Mayıs'ta evi satın aldım. Şurada da daha önceden bir pencere varmış galiba. Arkasında bunun hemen bitişiğinde bir tane daha ev var. Bu duvarda arka duvarı evin. Bunun arkası kayaç. Kayalık. Burada biliyorsunuz Kayseri'nin zemini genelde kayalık. Hani Erciyes volkanının şeyinden püf atmalarından dolayı zemin sürekli kayalık olmuş ve evin içinde şurada kapanmış arkadaşlar. Bakın burada bir çukur var. O çukurun altta bir mahzen gibi bir yer var. Evi satın aldığım abi söyledi. Orada dedi mahzen var dedi. Ben dedi burada kuş besledim dedi en son. Güvercin o beslemiş burayı. O mahzeni de kapatmış. Buradan sağdan soldan bulduğu taşlarla, çatıdan düşen taşlarla, duvarlardan düşen taşlarla mahzeni kapatmış. Mahzeni açma niyetim de var. Tabii bakalım hani Allah nasip ederse, güç kuvvet verirse, gücümüz yeterse. Gördüğünüz gibi ev harabe. Ama zamanla adam edeceğiz inşallah. Bu duvar yıkılabilir dediğim gibi. Bunu bir taş duvar ustasının karar vermesi lazım. Şurada bir pencere var. Benim niyetim şu şeye kadar odunlar sağlam. Şu kolonlar da sağlam. Bayağı sağlam. Yani çatı için bulunmaz kaftan. Yani hani tekrardan dikmeye gerek duymamak adına bunları bırakmayı düşünüyordum. Ama bakın gördüğünüz gibi şurada da bir çatlak var. Bu duvar buraya kırıldıktan sonra çok hafif bu tarafa doğru yatmış. Yani bu da biraz sakat da. Eğer taş duvar ustası derse ki Eren bu ön duvardan adam olmaz, burayı yık, yeni duvar yap. Burayı yıkıp yeni duvar yapacağım. Kendi taşlarından. Taşların durumu güzel yani. Taş yani hani herhalde bir ev daha olur. Bakın şunlar çürümüş. Kapının üstü. Yani buraya kadar en az bu duvarı zaten indirecektim. Öyle arkadaşlar. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Bakın bu arada evimin numarası, kapı numarası 4 numara.
Neyse şimdi ideolojik mesaj vermeyelim. Öyle işte, burası da bahçem. Bahçenin etrafına bakın, eski sahibi biraz ufak bir el yordamıyla taş duvar yapmış. Ben bunu devam ettireceğim. Şu şekilde çatıdan, daha önce çatıdan çıkan tahtaları buraya bir duvar yapmış. Bunları iptal edeceğim ve bu taş duvarı devam ettirip komple evin bahçesini taş duvarla çevireceğim. Öyle arkadaşlar, yani hani beni tanıyanlar bilir, ben usta değilim. Daha önce bir hatırlarsınız 2019 yılında daha önceden beni Instagram'dan takip eden arkadaşlarım bilir. Halama bir kuzenlerle beraber şey yapmıştık. Ne yapmıştık ya? Garaj yapmıştık, araba garajı. Onun dışında babamla bir takım inşaat tecrübelerim oldu. Babam ustadır aslında, yani hani inşaattan babam çok iyi anlar. Ben de biraz babadan bu işlere yatkınlığım var. Öyle arkadaşlar. Yani sizin de bu konuya girmemin amacı tavsiyelerinizi beklerim. Şöyle bir bakın isterseniz duvarı inceleyin. Çok iyi durumda değil. Bakın şurada göçükler var. Arka duvarda da aynı şekilde göçükler var. Bakın mesela kayalık çıkmış arkadan. Gördünüz mü? Burayı altını beslemem lazım. Komple bu duvarı indiremem. Ama yani indirirsem bu duvarı örmesi sıkıntı olur. Çünkü yukarısında da biraz toprak var. Arka taraf bahçe. Bakın o toprağın gelme ihtimali olabilir eğer bu duvarı indirirsem güçlendirmek adı altına. Bu duvar zaten güçlü. Sadece bakın hani kaya olan yerden taşlar biraz kopmuş. Oraları eklenti yapacağım. Tadilat yapacağım. Bakın burada da daha önceden bu ev, burası iki odaymış. Burada da bir duvar varmış bu şekilde. Bu içerideki toprak ve taşlar bu duvarın eseri. Bu duvar bu tarafa doğru göçmüş. Aynı zamanda o şeyi de, mahzeni de içeride 10 metrekare kadar bir mahzen var dedim ya. O mahzenin de içini Emre abi, burayı satın aldığım abi şey yapmış. Burada göçen duvarın molozlarıyla kapatmış. Bakalım orayı da açmaya çalışacağım. Orada şöyle bir şey çıktı toprağın altından. Buna ne dedi Emre abi? Sal taşı mı? Yok, sal taşı değil. Ahır taşı mı? Tezek taşı mı? Şey için kullanılıyormuş. Ahırda hayvanların altını sürmek için galiba kullanılıyor. Yani şeyi, mayısı sıkıştırmak için kullanılıyor olabilir. Gördüğünüz gibi bu komple inecek. İş çok. Bana da malzeme çıktı. YouTube'a da içerik çıktı. Kocaeli'ye gitmeden. Yani Kayseri'de sadece taş yonttuğum videoları, tahtadan ıvır zıvır yaptığım videoları izleyecektiniz ama artık bu evin tadilat aşamasını izleyeceksiniz. İnşallah memnun kalırsınız. İnşallah ben de becerebilirim. Yani Biraz da yatırım amaçlı aldım tabii ki. Burada 3-4 sene sonra ben buradan gideceğim. Gittiğimde büyük ihtimal satarım. Beğenirseniz, izleyicilerden biri beğenirse belki ona satarım. Öyle. Bakın böyle köyün manzarasını göstereyim. Yani ev şuradan görünmüyor ama Bünyan alt tarafta. Gergeme alt tarafta daha doğrusu. Gergeme Bünyan'ın diğer mahallesi. Herhalde eğer ben burayı kat çıkarsam, kat çıkmayacağım ama hani böyle bir dam gibi bir şey yaparsam üstüne, şu evler gibi mesela bir dam yaparsam güzel bir manzarası olacak. Ve farkında mısınız ya? Bak buralar çok güzel yeşillik. Daha önce biraz isyan etmiştim. Kayseri'nin ne kadar bozkır olduğundan, hiç ormanlık olmadığından. Burası Doğanlar Mahallesi ve her yer yeşillik, her yer ağaç, meyve ağaçları. Komşular çok güzel. Yani çok iyi insanlar, komşularla da tanıştım. Bir ara belki Selahattin abi müsaade ederse, olur derse sizi Selahattin abiyle de tanıştırırım. Hemen benim yan komşum. Onun yanında Mustafa dayı var. Mustafa amcayla da tanıştım. O da çok güzel bir insan. Ev alma komşu al demişler. Yani bu evin yanında güzel komşular da edinmiş olacağız inşallah. Öyle arkadaşlar. Soluklanmaya diye durdum. Yani videoyu en baştan çekme niyetim vardı. Dayanamadım. Şu duvarı göçürdüm. Şu yeri gördüğünüz gibi doldurdum. Rampa yaptım. Şurada bir çukur vardı direkt bahçenin girişinde, o çukuru doldurdum. Soluklanayım dedim. <laughs> Videoyu da dedim soluklanmışken çekeyim. Bir başlangıç yapalım dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bugün İstanbul'un fethinin yıl dönümü. İstanbul'un fethinin yıl dönümü de kutlu olsun herkes için. Görüşmek üzere.